Rızkın inişinde problem yok ama rızkın paylaşımında problem var. Allah yeryüzündeki bütün kullarına yetecek miktarda rızık gönderiyor ama paylaşımda problem var. Kimi insanlar akıllılık yapıyorlar, açgözlülük yapıyorlar, başkalarının hakkını da gasp etmeye çalışıyorlar, zekat vermiyorlar, infakta bulunmuyorlar. Allah'ın kendilerine verdiği o nimeti Allah kullarıyla paylaşmadan yana bir tavır almadıkları için yeryüzünde problem işte buradan çıkmaktadır. Değilse Allah yeryüzündeki tüm kullarına yetecek biçimde rızık gönderiyor. Problem o rızkın paylaşımında. İşte şu anda yeryüzünde 1000, 10.000 aile var, 100.000 aile var. Tüm yeryüzü insanlığına yetebilecek seviyede Allah'ın indirdiği rızkı gasp ediyorlar, zekat vermiyorlar, infakta bulunmuyorlar, başkalarının haklarını da gasp ediyorlar. İşte yeryüzünde yaşanan açlık problemi buradan kaynaklanmaktadır. Değilse Allah rızkı belli bir ölçüde herkese yetecek bir biçimde göndermektedir. Bir de şu noktayı tespit edelim. Allah rızık konusunda garanti veriyor. Ne yaparsanız yapın, nasıl hareket ederseniz edin, ezelde benim size takdir ettiğim rızık ölmeden önce size mutlaka ulaşacak diyor. Allah rızık konusunda garanti veriyor. Bakın bir hadisin beyanıyla kişi ana rahmindeyken 4 aylık olunca, 120 günlük olunca iki melek geliyor. Biketbi rızkıhi ve ecelihi ve amelihi ve sa'idun ev şakiyyun. O kişinin ecelini tespit ediyorlar. Şu anda her birerimizin eceli belli. O kişinin rızkını tespit ediyorlar. Şu anda her birerimizin rızkı bellidir. Amelimiz yazılıyor. Said mi, şakî mi olacağımız, cennete mi, cehenneme mi gideceğimiz önceden tespit ediliyor. Bakın bu hadisin beyanıyla şu anda bize tahsis edilen rızık bellidir. Allah bu konuda garanti veriyor. Ne yaparsanız yapın, nasıl davranırsanız davranın, ölmeden önce size benim tahsis ettiğim rızık mutlaka ulaşacaktır. Rızık belli, rızık konusunda Allah garanti veriyor. Ama iman konusunda, takva ve teslimiyet konusunda, hidayet konusunda, cennete ya da cehenneme gidiş konusunda Allah garanti vermiyor.
Yani ne yaparsanız yapın ben sizi mutlaka hidayete ulaştıracağım. Nasıl bir hayat yaşarsanız yaşayın ben sizi mutlaka cennete göndereceğim demiyor Allah. Rızık konusunda verdiği garantiyi iman konusunda, hidayet konusunda, cennete gidiş konusunda vermiyor Allah. Ben onu size bıraktım diyor. Hidayet konusu, iman konusu, takva konusu, cennete ya da cehenneme gidiş konusu sizin tercihinize bağlı. Sizin sayenize, sizin çabalamanıza bağlı diyor. Bakın, insanlar şu anda nasıl bir tavrın içindeler? Garanti olan, Allah'ın garanti size ulaştıracağım dediği rızık konusunda mı daha çok endişe taşıyorlar? Yoksa hidayet konusunda, cennet ya da cehenneme gidiş konusunda mı daha çok mesai sarf ediyorlar? Tam tersini yapıyoruz değil mi? Allah diyor ki rızık garanti. Kur'an'a bakıyoruz, birçok ayet var. Onlardan bir tanesini okuyayım. Göklerde ve yerde hiçbir varlık yoktur ki illa alallahi rizkuha. Onun rızkı Allah'ın üzerine olmuş olmasın. Göklerde ve yerde hiçbir varlık yoktur ki Allah onun rızkını tekeffül etmiş, onu rızkını üzerine almış olmasın. Rızık konusunda bir garanti var. Ne yaparsanız yapın, size ezelde takdir ettiğim rızık ulaşacaktır. Ana rahminde yazılan rızık tükenmeden siz ruhunuzu teslim etmeyeceksiniz diyor Allah. Rızık konusunda garanti veriyor ama iman konusunda, takva ve teslimiyet konusunda, hidayet konusunda, cennete gidiş konusunda Allah bir garanti vermiyor. Bu bizim tercihimize bağlı, bu bizim sayemize bağlı diyor. Peki garanti olan rızık konusunda mı insanlar daha çok endişe duyuyorlar? Yoksa cennete gitme konusunu mu daha çok dert ediniyorlar? Allah için onu herkes bir daha düşünsün. Ya rızık kesin. Ben ne yaparsam yapayım, mesai 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a katlasam da, çatlasam patlasam da bana ayrılan kesinlikle bana ulaşacak. Allah'ın başkalarına ayırdığını yanlışlıkla bana göndermesi mümkün değil. Ben ne yaparsam yapayım, ezelde Allah'ın bana takdir ettiği, ana rahmindeyken meleklerin benim adıma yazdığı rızık yanlışlıkla başkalarına gitmeyecek. O mutlaka bana gelecek. Ama iman konusu, ama takva ve teslimiyet konusu, ama hidayet konusu, cennet ya da cehenneme gidiş konusu öyle değil. Öyleyse ey Müslümanlar, rızkı fazla problem etmeyin de cennete gidişi problem edin, hidayeti problem edin, imanı problem edin, tevhidi problem edin. İşte Kur'an'daki bu ve benzeri ayetler bize bunu anlatıyor.